Sizlere bugün Wortex reddod'un kutu açılımını, içinden neler çıkıyor, onları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Tabii içerisinde camlarını silmek için bir adet mendil. Her üründe çıktığı gibi bir tane kullanım kılavuzu. Şeffaf poşetin içinde reddodumuz. İçinde bir adet pilimiz. Sıkmak ve ayarlamak için alyanımız ve vidalarımız. Aynı zamanda şu an üzerindeki yüksek bant ayak ve kutu içerisinden gelen alçak bant ayağımızla beraber gelmektedir. Bu yüksek band olan. Bunu taktığımız zaman da alçak bant olarak kullanabiliyorsunuz.